Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun çorapta Barbie'lere eşortman yapmayı öğreteceğim. İlk baş makasımızla Barbie'mizin boyuna kadar ayarlıyoruz. Benim Barbie'min boyu bu kadar olduğu için o kadarını getirdim. Bu kadarlık benim Barbie'min boyu. Yani aslında tight boyu. Şimdi daha sonra biz artık bacaklarının kalın olmasını istemiyoruz ama kalın yapıyoruz çünkü şu an kalın yapmazsa belini tam oturmayacak. Yani dikiş yaptıktan sonra uzun bir süre gidecek. Kesiyoruz. Daha sonra ipliğimize çok uzun açmamıza gerek yok. Yani şu kadar falan olsa şu an kamerada görüyor musunuz bilmiyorum ama çok küçük bir şey olsa yeterli. Daha şurada açıyorum sınırlarını. Ve daha sonra kesiyorum. Daha sonra şu an elimizde iğne var. Ondan dolayı dikkat ediyoruz. Daha sonra geçiriyoruz. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, geçmedi. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bağladım en sonunda. iki saattir burada uğraştım. Şimdi ilk baş buradan geçiriyoruz. Daha sonra ama ilk baş bunu tersine çeviriyoruz. Bir dakika. Tamam. Şimdi gayet güzel oldu. Siz görüyorsunuz bunu. Daha sonra bunları güzelce paçalarıyla birleştiriyoruz. Daha sonra başlıyoruz. Azıcık daha alttan başlıyoruz ama.
Farklı çeşitlerden siz yapabilirsiniz. Ben size bunu dikerken kendime anlatayım. Bu kanalı böyle etkinlikler, ne bileyim, sadece Barbie olmayacak ama. Ben şu an programa göre ilerliyorum. Normalde bunu haftaya başlatacaktım. Ama olsun dedim, bu hafta başlasa ne olur dedim. Bu hafta başlattım. Ee, ama şöyle bir sıkıntımız var. İzleyip abone olun lütfen. Çünkü e, yani bu ilk videom olduğu için azıcık bekleyin. Çünkü neler açacağımı yapın. Neden anlatacağımı öğrenin. Daha sonra abone olursunuz. Ee, haftada belli günlerimiz şey yapacağım. Barbie kıyafet. Belli günlerimiz var. Pa- pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi, yani bugün. Cuma günü bilgi. İlginç ama böyle hiç öğrenmediğiniz bilgiler. Böyle matematikte falan değil ama ilginç bilgiler. Cumartesi ise böyle şey yapacağım. Ee, neydi onun adı? Barbie kıyafetleri yapacağım. Daha sonra öbürküsü günlerde, siz öbürküsü günler ne yapacaksınız peki diyorsanız, böyle o günlerde de şu an yılbaşına yaklaşıyoruz ama olsun, böyle hmm, kalemlik, işte kutularıma zarf yapımı gibi gibi bir sürü şey yapacağız. Etkinlik yapacağız o günlerde ama eğlenceli etkinlikler olacak. Yani ay şimdi sıkılırız derseniz yok, sıkılmayacaksınız çünkü eğlenceli yapacağız. Bazı günler arkadaşlarım da katılabilir. Bilmiyorum. Konuk alacağım. İşte. Şu an oldu. Artık ben şimdi bunu düzeltiyorum. Daha sonra işte düzelttim. İşten bağlıyorum. Daha sonra tekrar bağlıyoruz.
Daha sonra bağlıyoruz. Sıkı bağlıyoruz ki e, ben şey yapmıştım. Bir keresinde tekrar böyle dikmiştim. Sıkı bağlamamışım. Çok sıkı bağlamamışım. İsterseniz siz bunu annelerinize de diktirebilirsiniz. Böyle dikiş de istemiyorsanız. Aslında bu Barbie kıyafetleri bende üç çeşit olacak. Mesela balondan yapacağım size. Keçeden yapacağım. Onun gibi çeşitlerden yapacağım ama bugün bunlardan yapmaya karar verdim. Bundan yaptım. Yoksa normalde daha üst çeşitlerden. beş altı tane çeşitten yapacağım. Yani üç tane çeşitten vermeyeyim beş altı da. üç tane çeşitten yapacağım. Şu an birazcık kısa sürdü. Ve bu kısımlarda maksimum işte bağlayamıyorum. Şey oldu yani elim titredi. Ondan dolayı. Şimdi öbürsünü bakalım. Bunu bağlayıp geliyorum ben. Evet, başlattım. Şimdi böyle güzel bir şey oldu. Ama bu kadar mı ya diyeceksiniz. Bir de şuralarından da dikeceğiz. Barbie'mi getirip geliyorum.